iki bin yirmi üçe doğru zirve kentlerle sizlerle. Kameralarımızın yönünü şimdi de sınırda bir ilçe Nusaybin'e çeviriyoruz. Ve ilçe kaymakamı Belediye Başkan Vekili Ercan Kayabaşı'nı konuk ediyoruz. Bölgenin yapısını ve yerel kalkınmadaki çalışmaları öğreniyoruz.
Şu an sınırda bir yerdeyiz. Evet, Nusaybin'den sesleniyoruz. Nusaybin Kaymakamımız ve aynı zamanda Başkan Vekilimiz Sayın Ercan Kayabaşı haftanın zirve konuğu. Kendileriyle sınırdaki bir ilçede artık görev nasıl oluyor biraz onları işleyeceğiz. Gelişen vizyonu ile iki bin yirmi üçe doğru Nusaybin diyeceğiz. Efendim hoş geldiniz programımıza, merhabalar.
Hoş bulduk Meltem Hanım. Öncelikle kadim şehrimize hoş geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi sınırın sıfır noktasında, Suriye sınırında dünyanın ilk üniversitesinin bulunduğu mekandan sizleri ağırlamaktan onur ve şeref duyuyoruz.
Ee, öncelikle bulunduğumuz ortamı bir anlatalım. Nerede röportaj yapıyoruz şu anda?
Biz şu an e, Mor Yakup Kilisesi'ndeyiz ve yerleşke olarak Nisibis Akademisi, yani dünyanın ilk üniversitesinin olduğu mekandan e, yayın yapıyoruz. Burası gerçekten de hem e, teolojik anlamda hem de bugünkü üniversite gibi düşündüğümüzde akademiyanın nüvesini oluşturabilecek e, temelde bir eğitim yuvasının temellerinden sesleniyoruz.
Evet. Ee, Sayın Kaymakamım, tabii biz öncelikle e, Nusaybin'in bir genel yapısını çizmek istesek, sınırda olması e, hasabetiyle genel olarak neler karşımıza çıkıyor burada? Özellikle sınırda olmanın avantaj ve dezavantajlarını biraz konuşmak lazım diye düşünüyorum. Nusaybin denince aklımıza ne gelir?
Nusaybin deyince akla e, öncelikle her sınır ilçesinde olduğu gibi sınır ticareti gelirdi. Ancak iki bin on bir Suriye kriziyle birlikte maalesef gümrük kapımızın kapalı olması ilçenin ticaretini olumsuz etkilemiş. Buna rağmen bugün iki bin yirmi iki yılındayız. Ticaret hacmimiz hala çok yüksek. Türkiye'nin birçok noktasına hem dijital hem kozmetik anlamında ürünler göndermeye devam ediyoruz. Bununla birlikte tarım alanında Nusaybin gerçekten çok yüksek atılımlar gerçekleştirdi. Bölgenin özellikle hububat, buğday anlamında, az da olsa pamuk anlamında üretimlerimiz devam ediyor. Bununla birlikte tarihi çarşımız var bizim çok meşhur. Eski adı Kaçakçılar Çarşısı. O çarşımızda gerçekten sadece Nusaybin değil, Mardin ve Güneydoğu'da popülerliği her geçen gün artarak devam ediyor.
Gelişen vizyonu ile biz biraz da iki bin yirmi üçe doğru e, yerel kalkınmadaki hizmetleri de öğrenmek istiyoruz. Sizlerle beraber tabii burada e, belediyecilik anlamında da çalışmalar var. Neler değişiyor bu e, ilçede?
Evet, yatırımlar noktasında Nusaybin geleceğe koşar adımlarla ilerliyor. Ee, özellikle altyapı çalışmalarımızı tamamladıktan sonra üst yapı çalışmalarına hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl iki yüz bin metrekare parke taşı gerçekleştirdik. Bu yıl iki yüz altmış bin metrekare parke çalışmamızla birlikte Allah'ın izniyle Nusaybin'de hizmet görmeyen cadde, mahalle, sokak kalmadı. Tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Bununla birlikte sıcak asfalt çalışmamız, geçtiğimiz yılla birlikte yaklaşık yirmi sekiz kilometre sıcak asfalt gerçekleştirdik. Kırsal mahallelerimize Nusaybin tarihinin rekorunu kırdık. Bir yılda Sayın Valimizin önderliğinde bir yılda yüz yirmi kilometre asfalt yapmak suretiyle asfaltı olmayan grup yolumuz, mahallemiz, kırsal mahallemiz kalmadı. Tabii ki yatırım sadece altyapı yatırımlarından ibaret değil. Biz beşeri sermayeye de çok büyük önem veriyoruz, yatırım veriyoruz. Bu kapsamda gençlerimizin vakit geçirebileceği, spor yapılabileceği alanları çok fazla ağırlık veriyoruz. Bu kapsamda yarı olimpik yüzme havuzumuzu tamamladık. Gençlerimizin hizmetine sunduk. on adet futbol sahası, on adet basketbol sahasını tamamladık. Gençlerimizin hizmetine sunduk. Şehir stadyumumuzun çalışmaları şu an devam ediyor. Allah izin verirse bir ay içerisinde tamamlayacağız. Orayı da vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Yine aynı şekilde biz yeşili çok önemsiyoruz. Nusaybin su yönünden e, tabii batı gibi değil, e, daha e, kurak bir bölgedeyiz ama buna rağmen yeşil alanlarımızı olabildiğince artırıyoruz. Bu kapsamda en son bir ay önce otuz dönüm bir e, sınır park mesire alanımızı tamamladık. Vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Yine aynı şekilde hayatın her alanına dokunmak istiyoruz. Bu kapsamda son zamanlarda malum gündemimizi meşgul eden e, başıboş sokak hayvanları hususunda Nusaybin ilçesi olarak e, hayvan barınağımızı, can dostlarımızın rehabilite edebileceği ortamı tamamladık, hizmete aldık Allah'ın izniyle. Dediğim gibi gençliğimize ve gençlerimize çok önem veriyoruz. Bu kapsamda birçok festival gerçekleştirdik ve gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz aylarda büyük bir hamsi festivali yaptık. on bin vatandaşımızın katıldığı, yaklaşık dört ton hamsinin tüketildiği, gencisiyle yaşlısıyla ay yıldızlı bayrağımızın altında halaylar çektik, horonlar teptik. Müthiş bir etkinlik oldu. Yine geçtiğimiz hafta cumartesi günü Tuğçe Kandemir konseriyle birlikte bir gençlik festivali düzenledik. Nusaybin tarihinin gördüğü en büyük kalabalıkla yirmi beş bin vatandaşımızın katılımıyla müthiş bir festival gerçekleştirdik. Bu yayından önce yine Akarsu mahallemizde bir nar festivalimiz vardı. Oradan geliyoruz. Yani kısacası hayatın bütün alanlarına, vatandaşlarımızın ihtiyacının olabileceği her alana temas edip onlara hizmet getirmek istiyoruz. Geçtiğimiz aylarda yine aynı şekilde Nusaybin'de rafting olur mu? Çok da güzel oldu.
Çağçağ Deremizde, Beyaz Su Vadisi'mizde çok güzel bir rafting federasyonumuzla birlikte etkinlik yaptık ve Nusaybin'de artık sadece bilindik futbol, basketboldan ziyade bütün spor dallarını tabana yayarak yediden yetmişe sporu da geliştirmek istiyoruz.
iki bin yirmi üçe doğru hangi vizyonda gidiyoruz?
Ee, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, şu an biz e, Kamışlı, Suriye Kamışlı'ya sıfır noktasındayız. Tabii Suriye krizi ilçemizi doğrudan olumsuz şekilde etkiledi. Özellikle ticari anlamda e, büyük bir ticaretimize balta vurdu. Ama e, öte yandan e, şunu biz vatandaşlarımıza hissettiriyoruz. E, yanı başımız e, savaş içerisinde, çatışma içerisindeyken bizler sadece arada bir kilometre mesafede bambaşka bir hayatı yaşıyoruz. Huzur, güven ve kardeşlik çerçevesinde e, müthiş atılımlar yapıyoruz. Vatandaşlarımız bunları görüyor. Çünkü hani şu an Suriye sınırımız çok yakın bir sınır ve burada Suriye'de akrabalar olan var. Suriye'de yaşayıp da Nusaybin'de akrabalar olanlar var. Tabii bunlar sürekli irtibat halindeler, görüşüyorlar ve Türkiye'deki refahı açıkçası e, gıptayla takip ediyorlar. Bu da bizi sevindiriyor. iki bin yirmi üç vizyonumuzda biz buraya geldiğimizde e, yola çıkarken bir söz verdik. Nusaybin'de temas etmediğimiz sokak, temas etmediğimiz mahalle ve imar etmediğimiz hiçbir sokak kalmayacak. Bu kapsamda bütün yollarımızı sil baştan tertemiz hale getirdik. Park bahçelerimizi sıfırdan elden geçiriyoruz. Gençliğe ve geleceğimize yatırımlarımızı artırarak devam ediyoruz. Az önce de ifade ettim, e, sınır ilçesi olması hasebiyle bizim meşhur bir e, kaçakçılar çarşımız var, tarihi çarşımız var. E, ora e, bizler için çok önemli olduğu için Sayın Valimizin önderliğinde tarihi çarşımızı sil baştan restore ettik. Çarşı tabelalarının giydirmeleri, zemin çalışmalarıyla birlikte şu an gerçekten de bir cazibe merkezi haline geldi. Nusaybin'in ticaretinin kalbinin attığı bir yer haline geldi. Tabii bu hususlar bizleri çok sevindiriyor. İnşallah doğalgaz çalışmamız başladı. Allah izin verirse iki bin yirmi üç yılında Nusaybinli kardeşlerimiz evlerinde doğalgazı yakabilecek. Bu bizim için çok sevindirici husus. Yatırımlarımız artarak devam ediyor inşallah. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, Nusaybin geçmiş yıllarda çok acılar çekmiş, çok badireler atlatmış bir e, ilçemiz. Ama bugün geleceğe, aydınlığa güvenle koşuyoruz. Vatandaşlarımız huzurun tadını çok iyi biliyor, çok iyi aldı. Allah nasip ederse de geleceğe umutla ve ışıkla bakıyoruz.
Evet, iki bin yirmi üç vizyonu ile e, artık Nusaybin dedik, yolunuz açık olsun. E, güzel projelerle bu bölgeyi de artık kalkındırıp e, geleceği hazırlamaya çalışıyorsunuz. Başarılar diliyoruz biz de size.
Biz de e, sizlerin aracılığıyla bütün Nusaybinli hemşehrilerimize şükranlarımızı iletiyoruz, selamlarımızı iletiyoruz.
E, yolunuz açık olsun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Sevgili izleyenler, Mardin'den hazırladığımız özel programla bu hafta sizlerleydik. Evet, e, yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyor. Hoşça kalın diliyoruz. Evet, Nusaybin'den, Mardin'den hoşça kalın efendim.